Merhaba, bu haftaki videomuza hoş geldiniz. Edip Hocam'la futbol terapiyi konuşmuştuk. Daha çok iş hayatıyla ilgili bölümünü konuştuk. Futbolu da konuştuk ama videosunu yayınlamıştık. Bu hafta onu yayınlayacağız. Yine çok sevgili Self-Made Human'ımız, ofisimizde çektiğimiz videomuz. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz Self-Made Human'ımıza. Edip Hocam bu işin yayıncılığında da bulunmuş. Ada Futbolu isimli bir dergi yayınlamışlar önemli bir süre. Hala dijital kayıtları var. Aynı zamanda dedesi Esat Kaner, eski Fenerbahçe kaptanı, bu alanda bir figür, yani bayağı bir rol modeli. Onunla ilgili anıları da var. Onları da konuştuk. Şimdi futbol deyince temel alanı futbol olan bir sürü video kanalı var. Biz o alanlara girmedik. YouTube kanallarının o alanlarıyla kesişmedik. Konumuz bu değildi. Transfer falan konuşmadık. Bu videoda biraz daha böyle gençliğinin futbol hayranlığı aynı döneme denk gelmiş iki kişinin bu alandaki biraz böyle nostalji, biraz teknoloji, biraz da böyle içinde içlerini döktükleri bir alan olan konuşma oldu. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizler için de eğlenceli olur. Yani faydalı olup olmayacağını bilmiyorum. Çünkü çoğunlukla bin dokuz yüz seksen doksan belki ve daha önceki futbol fanatikliği veya seyircilikle ilgili şeyleri konuştuk. Belki genç kuşakların ilgisini çekmeyebilir ama merak edenler için ilgi çekici olabilir. Umarım beğenirsiniz. Eğlendiğiniz bir vakit olur. Biliyorsunuz abone olmanız, paylaşmanız ve beğenmeniz bizim için çok önemli. O zaman isterseniz videomuza geçelim. Edip Hocam'la bu eski anılarını ve dedesi Esat Kaner'i dinleyelim. Buyurun. Dedeniz de zaten Fenerbahçe herhalde oradan değil mi?
Dedem evet Fenerbahçe oradan. Biz, ben Mühürdarlıyım, Kadıköylüyüm. Dedem Fenerbahçe'nin eski kaptanlarından Esat Kaner. Aşağı yukarı on beş on altı sene Fenerbahçe forması giymiş. Yani on yedi on sekiz yaşında takıma gelmiş. Zeki Sporel'in bulduğu sen, sen bize geliyorsun dediği falan. O zaman tabii <laughs> şey yok çünkü amatör zaten. <laughs> Dolayısıyla ve ondan sonra da işte Cihat'tan önceki kap senelerce kaptanlık yapmış. Hala bazen gazetelerde, internet sitelerinde görüyorum. En çok Galatasaray maçında forma giyen Fenerbahçeliler falan. Dedem hala orada. Dolayısıyla da çok saygı duyulurdu. Biz çocukken işte Kadıköy çarşıda gezerken dedemi herkes tanırdı o zaman. İşte Yumurtacı Ali'den işte kasap Hulusi'ye vesaire falan.
Fenerbahçe kaptanı tabii yani.
Tabii ya Esat abi gel otur vesaire. Bana da işte ben tabii o küçük çocuğum onun yanında dolaşıyorum falan. Ya biz dedenin sırtından ne çok sevindik, ne çok heyecanlandık. İşte şunu yapardı, bunu yapardı falan. Benim bütün çocukluğum öyle gitti. Dedem o zaman Datku zamanı, kaleci Datku zamanı bin dokuz yüz yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş.
Ben yetişemedim hocam.
Sen, evet, sen yoksun.
<laughs> Ben varım da gakkuk mama yani.
<laughs> Datku zamanı.
<laughs>
Ben de işte yedi sekiz yaşındayım. Yani Cemil Turanlar'ın ilk başı Ziya, rahmetli Ziya Şengül'ün ortaları öyle diyeyim. Genç Alparslan'ın yavaş yavaş başladığı Eratlı'nın zaman. Dedem tesislerde yöneticiydi. Dolayısıyla Dereağzı'na giderdik. E, o zaman tabii şu andaki gibi bir tesis yoktu. O zaman bile yoktu yani yetmişlerde. Ama işte hep soyunma odalarının etrafında, antrenman sahalarında vesaire falan falan. Biraz öyle büyüdüm ben. Öyle büyüyünce tabii ister istemez hem futbola hem de Fenerbahçe'ye tabii ki bir, bir bağlılığımız var.
Süper. Peki bu ön söz sorusundan da gidecek olursak yedi sekiz yılda çok önemli değişiklikler oldu. Mutlaka biz de bunun farkındayız. Peki yani iyi mi oldu kötü mü oldu hocam ya?
Ya hocam evet, yani bu şimdi biraz eskiye kendimizi bağlamak gibi, nostalji yapmadan teknik olarak daha mı iyi oldu?
Nostalji yapmadan teknik olarak.
Göze hoş gelmesi açısından hayır. Çok daha tam anlamıyla endüstriyelleşti bence. Çok daha verim odaklı oldu. Biraz belki iş yerlerimiz gibidir. Hani o oyunun anlamından ziyade sonuç odaklı oldu. Çünkü beklenti de oraya doğru gitti. Şimdi bizim zamanımızda, geçen gün hatta Allah rahmet eylesin Edip Akbayram'ı kaybettik. Arkası gelmez dertlerim. Tribün şampiyonluğu kaybetmek üzereyken, sen de bilirsin seksenlerin de şey, bu söylenirdi kapalıda.
Tabii.
Arkası gelmez dertlerimin bıktım illallah diye. Takımla bir bağ vardı. Ve duygusal bir bağydı o. Ve o duygusal bağı da işte ya işte çektiriyorsunuz da bize vesaire. İçinde yine de bir sevgi vardı. Şimdi ana avrat küfrediyor. Aynı arkası gelmez dertlerimin.
Evet, evet.
Şimdi bu değişti. Dolayısıyla sahadaki de değişmek zorunda kaldı. O yüzden de biraz evet yani ister istemez nostalji yapıyoruz tabii. Biraz tatsızlaştı gibi oyunun kendisi. Yine zaman zaman bizi heyecanlandıran oyuncular çıkıyor. İşte hızlı oyuncular çıkıyor falan. Fakat fark edersen çok ne diyelim artık fizik, sürat, dayanıklılık büyük ihtimalle iş, iş alanında da öyle. Tekniğin, göze hoş gelen hani o dansın önüne geçti. Onun için güzellikten ziyade bodozlama hedefe gitmeyle ilgili bir şeyimiz var. Bence futbol da ona göre. Hatta onun içinde işte teknolojiyi kullanarak da özellikle işte V A R sistemi, işte yarı otomatik offside sistemi, ondan önce İngilizlerin aslında bunun üzerinden bir kupa kazanmalarına rağmen Premier Lig'de uygulanmaya başlanan işte bu Falcon Eye diyorlar ya, topun çizgiyi geçip geçmediğiyle ilgili şey vesaire falan. Artık biraz ne diyelim sunileşti. Yoksa işte bizim mahallede oynuyor ya taşın üstünden mi gitti bilmem ne falan tarafı, biz hala profesyonel olduğunu düşündüğümüz oyuncuları izlerken bile vardı o, değil mi? Yani mesela Galatasaray'da Metin Oktay'ın ağları delen topu var. Şimdi mesela ağ delinebilir mi? Yani çünkü maddesi farklı, topun şeyi farklı.
Evet.
O zaman işte meşin top, dedemlerin oynadığı toplar, daha sonraki toplar, sahalar ağır. Dolayısıyla o top gülle gibi. O topu bir vurdum mu? Yani ben mesela çocukken vurdum, top gitmezdi ya. O kadar ağır toplardı. Onunla şut çekmekle bununla şut çekmek arasında, çünkü o teknoloji topu ona göre yapıyorlar. Biliyorsun hani her Dünya Kupası'ndan önce marka diyor ki bunu yaptım işte içine de hava bilmem nesi koydum.
Farklı bir şey tasarlıyor.
Teknolojik yapıyor artık. Dolayısıyla bir, biraz iş sunileşti ama bunu hani şey kötü bir nostalji anlamında söylemiyorum. Değişti diyelim.
Deminki sözcüğün aslında kilitti sanıyorum. Amatördü. Şimdi fazla profesyonel. Yani o teknolojik deneyimler, işte Şahin gözleri, ne bileyim otomatik, yarı otomatik varlar falan. Bir yanlış karar milyon eurolara, belki de milyar eurolara sebep oluyor ya.
Doğru.
Olmasın.
Doğru.
Kesin bir karar olsun. Hani adam onu ara ya görmemişim. E görmedin de ben otuz milyon euro kaybettim.
<laughs> Aynen öyle.
Sen görmediğin için.
Doğru.
Dolayısıyla muhtemelen onlar olmasın diye oldu. Ve de iş hayatında bence dediğiniz çok nokta atış. Benim işte otuz yıl bitti. Her yıl bir yıla göre daha zor oluyor ya. Yılbaşında yöneticiler toplar. Bu yıl çok zor olacak.
Çok
Abi geçen yıl da zordu. Bu yıl ayrı.
Yani bir yılda gelip abi bu yıl çok kolay salın dedikleri hiç olmadı otuz yıl boyunca. Galiba futbol da öyle. Her yıl daha zor oluyor. Daha ileri, daha ileri, daha gelişiyor. Teknik gelişiyor vesaire. Geçen bir hakem abimiz vardı. Adını hatırlamıyorum. Sosyal medyada onun şeyini okudum. Böyle Cüneyt Çakır'la beraber galiba Milan Real Madrid maçını yönetiyorlar şeyde. Abi diyor yirmi ikinci dakika ben bittim diyor. Dalağı aldım elime. Bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum. Cüneyt'e yalvarıyorum kulaktan. Bir şey yap, bir şey bul, durdur oyunu. Yani taca çıkart, sana çarpsın. <laughs> Adam durmuyor çünkü. Sana çarptı, topun önüne atla bari en azından. Sonra diyor lige geldik diyor. Derbi yönetiyorum. Derbinin adını vermiyor. Biz diyor yüz kırk nabızda derbi yönettik. Terlemedim bile diyor.
Doğru.
Galiba bu fark bir tarafa doğru bizi evritiyor.
Evet, kesinlikle.
Evet hocam.
Yani bir de tabii dediğin gibi yani iş hayatında da öyle ya, gitgide teknoloji daha fazla iş hayatına göre. Çünkü yapılan insan hatalarının bedeli çok büyüdü.
Evet. Çok büyük maliyet.
Onun için hani dedemlerin oynadığı oyun zaten bir kuruş almadan oynamışlar. Dedem aynı zamanda balıkçıdır. Balık balık ama yani birebir hani profesyonel balıkçıdır.
<laughs> Amatör evet.
Yani çarşıya balık satarmış. Artı Anadolu Ajansı'nın muhabiriydi dedem.
Ha.
Yani sarı basın kartı sahibiydi. O zaman çok büyük bir şeydi o.
Bunları bilmiyordum.
Dolayısıyla yani işleri bu. Cem Atabeyoğlu vardır hocam. Allah rahmet eylesin. Türkiye'nin ilk spor gazetecisidir. Ben dedemle ilgili birazcık da bir şeyleri de araştıralım vesaire derken onu buldum. Ataköy'de olimpiyat evi mi vardı? Öyle bir kütüphane vardı. Oradaydı. Ondan sonra gittim. Bana bir ufak şey anlattı. İzin verirsen o hafta sonunu sana anlatayım.
Lütfen hocam.
Futbolcular şimdi dedem mesela o zamanki yani seksenlerdeki oyuncuları görüp sinirlenirdi. Ne yapıyorsunuz kardeşim siz yani? Top mu oynuyor?
seksenlerdeki <laughs>
seksenlerdeki bizim hani ya onlar da profesyonel değilmiş. Zavallılar üç kuruşa oynamışlar dediğimiz. Çünkü onlar bedava oynadıkları için. Şöyle bir şey anlattı hocam. Şimdi mesela Fenerbahçe ile Galatasaray deplasmana gidecekler. Işıklı saha olmadığı için gündüz maçları oynanıyor. Hafta sonu oynanıyor. Mesela işte Karşıyaka ile Altay, Karşıyaka ile Göztepe maçları var. Hem tasarruf etmek için para yok. Hem de bir şekilde daha çabuk ilerlemesi için işlerin herkes mesaiden çıkıyor. Mesaide çünkü herkes mesaide. Hani bu İzlandalılarla falan bazen dalga geçiyorlar ya, kasapmış da bilmem neymiş falan. Öyle bir şey, öyle bir durum. Trene biniyorlar Haydarpaşa'dan Cuma akşamı. Hocam cumartesi sabahı şeye iniyorlar, İzmir'e iniyorlar. İşte ufak biraz dinleniyorlar. Belki bir ufak bir ter atma vesaire. Saat ikide veya üçte maça çıkıyorlar. Fenerbahçe Karşıyaka ile oynuyor. Galatasaray Göztepe ile oynuyor.
ha, beraber gidiyorlar.
Beraber gidiyorlar zaten. Ondan sonra gidiyorlar otele, işte dinleniyorlar. Ertesi gün Fenerbahçe bu sefer Göztepe ile oynuyor. Galatasaray Karşıyaka ile oynuyor. Pazar. Pazar günü akşama yine trene biniyorlar. İstanbul'a geri dönüyorlar. Sabaha karşı İstanbul'a iniyorlar. Herkes mesaisine.
İzmir deplasmanı beraberce çözüyorlar.
İzmir deplasmanını beraber hallediyorlar.
Çok iyi ya.
Şimdi <laughs> onun için ben mesela tabii Fenerbahçe kulübü bununla ilgili çok şey yapıyor. Tabii ki rekabet olduğu için. O zaman da futbol mu oynanıyormuş falan. O kadar çok büyük emek var ki. Asıl o zaman oynanan futbol, asıl o zaman alınan şampiyonluklar şu andakilerden bence çok daha değerli.
Çünkü işleri bu değilmiş yani.
Evet. Müthiş bir fedakarlık var.
Gerçekten futbol oynamaya gitmişler.
Müthiş bir fedakarlık var.
Onun için ben bunu çok etkileyici bulurum hala.
Evet, evet.
O yüzden de hani yeteri kadar geçmişimize sahip çıkmadığımız gibi bir sürü şeyde burada da çıkmıyoruz. Yani İngiltere'ye gidersen bin sekiz yüz bilmem kaçta ilk kurduğu şeyden bugüne kadar her şeyi didik didik biliyorlar adamlar. Biz diyoruz ki mesela ligler bizde bin dokuz yüz elli dokuzda başladı. Neden? Hiç belli değil. Ondan öncekiler ne yaptılar yani?
<laughs> Lig değil miydi o?
<laughs> Yani onlar lig değil miydi? Onlar insan değil miydi? Onlar futbolcu değil miydi vesaire. Onun için çok bu, bu biraz hani ne diyelim kurumsal hafıza diyoruz ya.
Evet, evet, evet.
Bu kurumsal hafızamızdan bizi koparan şeylerden kurtuluyor olmamız lazım.
Ben tam değerler diyecektim. Şeyde bağlayalım diye. Yani orada iki yüz yıl da olsa Manchester United'ın değeri belli yani. Dedesindeki adam da aynı değerle geliyor. Oğlu da çocuğu da devam ediyor. Tamam, futbol teknolojikleşti. Bir sürü verim arttı. Çok fazla antrenman, işte teknikler ama o şey değişmedi. Biz galiba bu Harala Güreli arasında değeri şey yaptık. Yani neydi Fenerbahçelilik, neydi Galatasaraylılık? Şimdi yeni bir neo <laughs> Fenerbahçelilik tanımladık veya neo Galatasaraylılık.
Bravo.
Ben mesela tam şey dinozor sohbeti oldu hocam ama artık girdik girdik çıkamayacağız.
<laughs> Battı balık yan gider.
Renkler değiştiğinde bunu ilk hissettim.
Hı.
Renkler değişiyorsa değerler de mi değişiyordur acaba? Neden turkuaz oldu? Neden öteki tarafa döndük? Neden vişne çürüğü oldu Galatasaray?
Doğru.
Eskisi Galatasaray sarı kırmızıydı.
Doğru.
Bu Galatasaray sarı kırmızı değil.
Değil. Turuncu bordo.
Evet.
Evet.
Yani Fener'in de bir ara sarı lacivertiyle oynar gibi oldular. Geri geldi sonra.
Geri geldi.
Başka renk yapalım mı falan. Yani niye rengimizle oynuyorsunuz ki? Niye falan? Başka renk zaten lacivert de yapıyor. Beyaz da yapıyor. Bir sürü rengi var zaten.
Doğru.
Ana renkle oynamak neden? Ben orada biraz hani kendi çapımda bu işin değerlerini koruyamadığımız için bu taraflara geldiğini düşünüyorum. Verimlilik her tarafta, İş hayatında da verimlilik var. Sporda da. Tabii ki her gün daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Konu bu.
Tabii. Söylediğin şey bence çok önemli. Çünkü o değerleri kaybettiğin zaman, yani bir kurum için de aynı şey geçerli ya. Sürekli evet sonuca odaklanıyorsun ama aslında o sonuca varabilmek için, yani o amaca varabilmek için aynı zamanda geçen günkü sohbetimizde de konuşuyorduk değil mi? Toplantımızda da sen özellikle hatta söyledin. İşin değer tarafı, etik tarafı. O kazandığın şeyi nasıl kazandığın, bundan sonraya ne taşıdığın, geçmişte ne bıraktığın bence çok önemli ve onu kaybettiğimiz zaman o da evet yani belki renkler de onu gösteriyordur. Sürekli bu kalemun gibi şeyimize. O biraz da aynı zamanda tabii bazı şeyler taklit de geliyor ya. Şimdi İngiltere'ye bakarsan İngiltere'de o anlamda renk yoktur biliyorsun. Yani Arsenal'ın bir tane parçalı forması var. Kırmızı beyaz. Ama Arsenal'ın renkleri kırmızı beyaz diyemezsin. Çünkü ikinci forması, üçüncü forması senelerdir sarı lacivert yaparlar. Çünkü işte ilk kurulduğu zaman onun lacivert konçu sarıya boyanmıştı da vesaire falan gibi bir takım hikayelere sokarlar. Çünkü şöyle bir şey oldu tabii ki forma satılmaya başlandı.
Evet.
Eskiden maça giderken en çok bir tane işte kaşkolun olursa kaşkolundur. Sonra bir de ip çıkarttılar daha ucuz diye iptir değil mi? Şimdi formasız maça giden adam yok.
Çünkü forma satarak kazanıyor kulüpler birçok şeyi. E o yüzden şimdi birinci formayı aldı. E kaç tane çubukla satabilirsin? Yani bir de yanına yeşilini yapalım. Bak bizim aslında palamut yeşil ya. Onun da işte yeşil aslında bizde şunu temsil ediyor falan diye bir pazarlama harikası. O gidiyor. Büyük ihtimalle o sarı kırmızı, ben öyle düşünüyorum. Yani bir moda seçimi olduğunu düşünüyorum. Cart sarı, cart kırmızı çok insanların gün içinde giyebileceği bir renk değil. Ama bordo ve turuncu daha iyi bir kombinasyon. Onun için de insanlar işe giderken de okula giderken de bilmem ne onları giyecek. İşte oradan sweatshirt'ünü alacak, tişörtünü alacak, eşofmanını giyecek vesaire.
Eşofmanını giyecek falan.
Biraz daha hani taşınabilir renkler öyle diyelim.
Olabilir, olabilir.
Ee, onun için de sürekli bir şey değişmesi ve yenilenmesi lazım. İşte yenilenirken senin dediğin şey, değerleri arkada mı bırakıyoruz? Asıl belki de soru o.
Süper hocam. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Futbol anıları veya bununla ilgili konular ilginizi çektiyse görüşlerinizi yazarsanız seviniriz. Zaten beğenme, paylaşma ve abone olma konularını konuşmuştuk. Önümüzdeki hafta biraz daha bu sosyal medya yolculuğumuzu ve bu yolculukta Dehan'la başımıza gelenleri anlatacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim.